Siz nesiniz ya? Ne garabet bir iktidarsınız siz? Kimsiniz siz? Kimsiniz? Kimsiniz? Bugün AKP iktidarına karşı birleşmek, mücadele etmek dinen ibadettir. Hukuken meşrudur. Çok açık ve net, başka bir yolu yok. Size karşı bugün en büyük zulme karşı yan yana gelmek, kol kola durmak, direnmek ve bu zulüm iktidarını yıkmak bizim en temel görevimizdir. Yan yana duracağız ve sizin bu ceberut iktidarınızı yıkacağız. Altında kalacaksınız. O kayyumlarınızla beraber tarihin çöp sepetine gidin.
Terörsüz Türkiye için bugüne kadar ne kadar emek verdiysek biz bunların hepsini bitirmeye de devam edeceğiz. Biz Aybike öğretmeni şehit eden, terör örgütlerini bitiren biziz. Biz bunu kendimizi böyle tanımlamaktan da çok da gurur duyarız.
Size göre herkes terörist. Sanatçı terörist, gazeteci terörist, siyasetçi terörist. AKP'li olmayan herkes terörist. Vallahi söyleyelim. Terörün baş alası sizsiniz. En büyük terörist sizsiniz. Bu ülkedeki her şeyi çürüten sizsiniz. Siz. Yargı kalmadı, demokrasi kalmadı, hukuk kalmadı, sandık kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Bunu kim yapar? Aklı fikri tekçi ve terörizmden beslenenler yapar. Siz işte onlarsınız. Dün Siirt Belediye Eş Başkanımız Sofya Alağaş'a 6 yıl 3 ay hapis cezası verilmişti. Aslında biz bu cezanın önceki uygulamalardan ne anlama geldiğini çok iyi biliyorduk. Bunun çok açık ve net bir şekilde talimatlı yargı eliyle kayyum atamak için kurulmuş bir kumpas olduğunu hem biz çok iyi biliyoruz hem bütün Türkiye halkları çok iyi biliyor. 31 Mart seçimlerinden bu yana kayyum atanan 8. belediyemiz Hakkari, Mardin, Batman, Dersim, Halfeti, Akdeniz, Bahçesaray ve şimdi de Siirt atandı. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin Dersim Ovacık ve İstanbul Esenyurt belediyelerine kayyum atandı ve çok açık ve net bir şekilde aslında burada kayyum siyasetiyle halkın iradesini gasp eden, seçimi gasp eden, sandık demokrasisini gasp eden bir iktidar aklıyla karşı karşıya olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Şimdi Sofya Alağaş Başkan, eş başkanımız niçin yargılanıyordu? Daha önce yaptığı gazetecilik faaliyeti nedeniyle. Bugün gazetecilik nerede? İşte dünden beri haberler alıyoruz. Sürekli gözaltılar oluyor, sürekli tutuklamalar oluyor. En sonunda Halk TV'de program yapımcıları ve orada program sunan gazeteciler gözaltına alınmışlardı. Yine az önce de Kürşat Oğuz'la Suat Oğuz'un da gözaltına alındığı haberini aldık. Şimdi bu ne demek? Bu aslında tek sesli Türkiye yaratmada AKP'nin nasıl canhıraş çalıştığını, nasıl toplumu biat ettiremediği muhalefeti, biat ettiremediği toplumsal kesimi yargı sopasıyla terbiye etmeye çalıştığını, hiza vermeye çalıştığının açık ve net göstergesi. Bakın, bizim arkadaşımızın, eş başkanımızın hiçbir suçu yok. Tamamen gazetecilik faaliyetleri üzerinden yargılanmış. Bunun üzerinden ceza alması mümkün değil. Oraya apar topar bir gizli tanık ifadesi konuluyor. Savcı normalde tanık dinlemek isterken bundan vazgeçiyor. Son dakika mütalasını veriyor.
Cezanın yolu, kumpasın yolu adım adım döşeniyor ve en sonunda bu sabahta kayyum atadılar. Kayyum rejimiyle ayakta kalmaya ve halkın iradesini çalmaya çalışıyorlar. Bakın bu kayyum darbesini yeni değil. Yani 2016'dan beri kayyum atanıyor bizim belediyelerimize. 2016'dan beri bu kayyum rejimine karşı direniyoruz. 2016'da atanan kayyumların cevabını 2019 seçimlerinde verdik. 2019'dan sonra atanan kayyumların cevabını 2024 seçimlerinde verdik. Hiç kimse bu zulümle abat olacağını düşünmesin. Hiç kimse bu antidemokratik hukuksuz uygulamalarda halkın rızasını alacağını düşünmesin. Çok açık ve net söylüyoruz. Bugün sokakta ne konuşuluyor? Söyleyelim. Kürtler ne konuşuyor? Biz bu devletin yurttaşı mıyız? Biz bu ülkede seçme seçilme hakkına sahip miyiz? Biz bu ülkenin yurttaşıysak bizim irademiz neden çalınıyor? Bizim irademize neden el konuluyor sorularını en ilk elden soruyorlar. Biz de bu soruları buradan iktidara soruyoruz. Açık ve net. Kürtleri yurttaşlıktan çıkardınız da bizim haberimiz mi yok? Anayasayı mı değiştirdiniz? Seçme seçilme meselesinde Kürtler hariç yazdınız da biz mi bilmiyoruz? Bu meclisin, bu ülkenin gizli bir anayasası var. Çok açık ve net. Kime işliyor? Kürt'e işliyor bu anayasa. Kime işliyor? Demokrata, devrimciye, solcuya, muhalife işliyor. Biçer gibi herkesi biçmek istiyorsunuz. Herkesi bu topraklarda sessizliğe gömmek istiyorsunuz. Niye? İktidarınız için, rantınız için, yandaşlarınız için, kendi zevki sefanız için. Ama buna asla onay vermeyeceğiz. Bugüne kadar kayyumlara karşı nasıl direndiysek, Akdeniz'de, Batman'da, Mardin'de, Hakkari'de, bundan sonra da direneceğiz. Hiç kimse ama hiç kimse bizim bu kayyum atamalarına karşı sessiz kalmamızı, sözümüzü yutmamızı beklemesin. Bunu açık ve net söylüyoruz. Buradan da soruyoruz. Bir taraftan diyorsunuz ki ya bir Kürt sorunu var, biz bu sorunu çözeceğiz. Bir taraftan da kayyum atıyorsunuz. Ben soruyorum, kayyum gaspıyla Kürt sorununu nasıl çözeceksiniz? Buna cevap verin. Sizin aklınız alıyor mu? Toplum soruyor. Akdeniz halkı soruyor. Benim irademi gasp eden benim sorunumu nasıl çözecek? Hakkari'li soruyor. Benim irademi çalan hırsız zihniyet benim hakkımı nasıl teslim edecek? Benim hukukumu nasıl tanıyacak diye soruyor. Çıkın bu sorulara cevap verin. Biz diyoruz ki güven arttırıcı adımlar atın. Madem bir tartışma başlamış, madem bir diyalog süreci başlamış, güven arttırıcı adımlar atın. Siz var olan güveni baltalıyorsunuz. Çok açık ve net. Niyetinizin iyi olmadığı açık, yolunuzun çözüm olmadığı açık, yolunuzun barış olmadığı açık.
O zaman insanları kandırmayın. Terörsüz Türkiye dediğiniz kayyum Türkiye'si mi? Sizin terörsüz Türkiye dediğiniz tek sesli Türkiye mi? Sizin terörsüz Türkiye dediğiniz bütün muhalefeti sindirmek mi? Cezaevine koymak mı? Yerel yönetimleri yok etmek mi? Muhaliflerin elindeki belediyelere çökmek mi? Yandaşlara yeni kaynaklar yaratmak mı? Halkın haber hakkı alma hakkını gasp etmek mi? Gazetecileri susturup cezaevine atmak mı? Rojava'da sivilleri bombalamak mı? Kürdün başına bomba atmak mı? Kürdün iradesini çalmak mı? Önlem almayıp Bolu'da insanları öldürmek mi göz göze göre? Nedir sizin Türkiye hedefiniz ya? Depremde 100 bin insan öldürürsünüz, Aladağ'da yangında insanları öldürürsünüz, yetmez gidersiniz kayyum atar, halkın iradesini çalarsınız. Siz nesiniz ya? Ne garabet bir iktidarsınız siz? Kimsiniz siz? Kimsiniz? Kimsiniz? Bu ülkede yaşayan, bu ülkenin demokrasisi için, barışı için, geleceği için, yüreğinde zerre kadar düşünce taşıyan, bu ülkeyi seven her bir yurttaşa çağrı yapıyorum. Bugün AKP iktidarına karşı birleşmek, mücadele etmek dinen ibadettir. Hukuken meşrudur. Çok açık ve net, başka bir yolu yok. Size karşı bugün en büyük zulme karşı yan yana gelmek, kol kola durmak, direnmek ve bu zulüm iktidarını yıkmak bizim en temel görevimizdir. Meşru mücadeleye, meşru demokratik, barışçıl mücadele hattına bütün Türkiye halklarını davet ediyoruz. Yan yana duracağız ve sizin bu ceberut iktidarınızı yıkacağız. Altında kalacaksınız. O kayyumlarınızla beraber tarihin çöp sepetine gidin.